Bir diğer nokta, bugün tüm sosyal medya mecralarında dikkat çeken Twitter'da nasıl reklam vereceğiz ve Twitter'da reklam verme sürecinde Twitter nelere dikkat ediyor? Kullanıcı adı için açık bir kullanıcı adına sahip olmanız, kullanıcıların ürün veya hizmetinizin ne olduğunu anlayacakları şekilde kendinizi açıklayabileceğiniz bir isminizin olması gerekiyor. Burada Yetkin Gençler örneğinden ilerlemek istedim ben. Profil fotoğrafınız animasyonlu resimler olmamalı, yine ürün veya markanızla alakalı olmalı. Yetişkinlere yönelik içerik olmamalı, küfür veya saldırgan bir dil kullanmamalısınız. Bu konuya çok dikkat ediyor. İsim konusu da isim alanı işletmeniz veya ürün hizmet, yani hizmet alacağınız adınızın ifade edebildiğinden daha detaylı olabilir. Yani size Twitter bu noktada kullanıcı adına aynı ismi kullanacaksın demiyor. Biz yetkin gençleri tek isimle yürütüyoruz ve bu yüzden mesela biz ikisini de aynı şekilde kullandık. İsim için de dikkat ettikleri noktalar: işletmenizin adı olmalı, web sitenizin açılış sayfasındaki isme benzemeli, yine saldırgan bir dil içermemeli. Konum bilgisi, kullanıcılar yani işletme hesabı olduğunuzu düşünelim. Kullanıcıların sizin bulunduğunuz konumu bilmesi gerekiyor ki buna uygun verilere ulaşılsın. Geçerli bir konum olması gerekiyor ve standart konum formatında olması isteniyor. Şehir, ülke, şehir, eyalet tarzında düşünebiliriz bunu. Web sitesi için web sitesine özel ayrılan kısımdan link, yani ulaşılabilir bir şekilde eklemeniz çok önemli. Bunu profilinize yazmamalısınız. Twitter bunun için görünümde web sitesi alanı zaten oluşturuyor. Geçerli olmalı ve çalışmayan bir siteye yönlendirmemeli. Tanıtımını yaptığınız yine aynı sizin ürününüz olmalı. Son olarak kişisel bilgilerinizde bizim aslında bio dediğimiz biyografi, 160 veya daha az karakter kullanarak kullanıcılarınıza kendinizi anlatmanızı istiyor. Yine ürün veya markanızla alakalı olmalı. Yine saldırgan bir dil içermemeli.